Yeni bir akım çıkmış, yılbaşı kutlamıyorum diye. Görüyorum ve arttırıyorum. Ben kapitalist düzenin dayattığı hiçbir günü kutlamıyorum. Ne evlilik yıl dönümü, ne doğum günü, ne aybaşı, ne yılbaşı. Hiçbiri benim değer terazimde yer etmiyor. Değer göstermek şu bu gibi ithamlar gelmeden söyleyeyim. Birine verdiğiniz değeri bir güne sıkıştırmak da bencillikten başka bir şey değildir. Benim için kutlamanın bir ölçüsü var. Rabbime kurbiyetimi arttıran Kurban Bayramı varken, oruçla, zekatla, teravihle yoğrulduğum Ramazan'ım varken, üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı Cuma varken, modern geçinen dünyanın dayattığı hiçbir günü kutlamıyorum. Ve ben biliyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki bir kavme benzeyen ondandır. Bu bağlamda günahın meşrulaştırıldığı herhangi bir günü kutlamam. Ben kendi ölçümü ortaya koyarım. Gerisi